Ohohoho. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bütün dünyayı avuçlarımın içine geçireceğim ve bütün dünyaya ben sahip olacağım. Ben, ben. <laughs> Bunun için çok güzel bir plan yaptım. Bu gördüğünüz, bu gördüğünüz sihirli iksirlerle bunları karıştıracağım ve insanlar bütün hafızalarını kaybedecekler. İşte.
Ama birisi durdurabilir.
Hayır, beni kimse durduramaz. Şimdi karışmıyorsun.
Bay sonradan hassaslaşan kötü adam.
Bekle, şimdi girmeyecek. Şimdi girme, bekle. Ben sana deyince. Ben iksiri yapayım. İksiri yapınca yapacaksın, tamam mı?
Hı. Tamam.
Şimdi hemen iksirimizi yapalım. Birazcık gül suyu. Evet, bu tamam. Birazcık da ee, e, öleceğim galiba.
<laughs>
<coughs> Birazcık da e, papağan e, tükürüğü olsun. E, İğrenç kokuyormuş. Gerçekten çok kötü.
Hı.
E, birazcık da su. Evet, bu güzel kokuyor.
Hı.
<coughs> Ah, birazcık boğazıma kaçtı arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi bu iksirimizi bu fıs fıs spreyimize dolduralım.
Hı. Bir şey söyleyeyim mi?
Hop. Evet, tamam arkadaşlar.
O. E peki onun içine bir şey koysak yiyebilir miyiz?
Hayır, sorudur. Evet, iksirimiz hazır. Şimdi elime tek gereken şey bir tane denek. Bunu eğer bir kişiye sıkarsam o kişi hafızasını kaybedecek. Ve ben de o hafızasını kaybetmiş olan kişiye diyeceğim ki, hey dostum merhaba. Ben bu dünyanın sahibiyim. Bana itaat etmelisin diyeceğim. Ve o bana ömür boyu itaat edecek. Ve ben de bütün gücü elime geçirmiş olacağım. Bütün gücü. Hemen birini, hemen birisinin üstünde denemem gerekiyor bu iksiri. Bunu sıktığım kişi anında, hey sen buraya gel dostum.
<laughs> e, e, hey saçma şey.
Buraya gel.
Ben daha beş yaşındayım.
Ha?
Bay sonradan hassaslaşan kötü adam.
Hassaslaşan kötü adam mı? Hey, buraya gelir misin dostum?
O zaman sarmaşık kolları yuttun.
Hayır hayır, buraya gel dostum. Sana sadece yeni yaptığım parfümünden denetmek istiyorum. Bu parfüm çok güzel.
Ben kimseye inanmam. Verin kötülere.
Oh. Eh, evet.
Neye de duruyorum bunu ben çek.
Nerede duruyorsun? Dur. Oy.
Koltukta duruyorum. Aa, kapattın mı?
Oh. Emir dursana.
<laughs> Emre diyor ki şimdi.
Allah Allah. Gel buraya.
Gel.
Parfümünden deneyeceğim sana. Gel. Parfümden, evet. Bunu sıktığım anda her şeyi unutacaksın. Yaklaş. Buraya otursana Emir, gel buraya.
Ben kimseye inanmam saçma şey.
Emir buraya gelecek misin ya? Hadi. Ben sana Emir, ben sana sıkacağım. Sen şey yap. Hafızanı kaybetmiş gibi yap, sonra beni kandır ve yakala, tamam mı?
Seni polise teslim edeceğim de. Uluslararası şey galaktik polise. Evet bana bak ya, Allah Allah, arkanı dönme. Ben sana sıkacağım, sen inanmış gibi yap. Hafızanı kaybetmiş gibi yap. Sonra beni kandırdı, kandırdım de. Seni yakaladım.
<laughs>
Ne desin?
Tamam.
Seni yakaladım de.
Tamam.
Seni yakaladım. Galaksi, biz galaksi polisleri seni yakaladık de. Tamam mı?
O zaman dört kol.
Dur, dur bekle, bekle. Şimdi senin üstünde bunu denemek istiyorum, tamam mı? İsmin nedir öncelikle?
Söylemeyeceğim.
Neyse, isminin bir önemi yok zaten, hadi. Şimdi hafızasını kaybettin. Yaşasın.
<laughs>
Buraya gel bakalım. Ben bu dünyanın yeni sahibiyim. Sen de bana ita sen de bana itaat edeceksin, tamam mı?
Hey kötü.
Sana diyorum. Tamam edeceğim desene Emir. Oo.
Tamam.
Ama buraya gel.
Fi-
Oy. Tamam mı? Hafızanı kaybettin mi?
Olamaz, her şeyi unuttum. Şey, sen kimsin?
Yaşasın. İksirim işe yarıyor. Evet, iksirim işe yarıyor demek ki. Tamam, çok güzel. <clears throat> Şimdi sana bir şey görev vereceğim. Şu gördüğün bankayı var ya. O bankadaki bütün paraları alıp para getiriyorsun. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Yastık, yastık al da gel yastık. Abo. Emir böyle yapmayacaksın lan.
Nasıl?
Şimdi oradan doğru koşarak gel, üstüme atla. De ki seni kandırdım pis yaratık. Seni, seni tutukluyorum galaksi polisiyim de. Seni kandırdım de.
Seni kandırdım.
Ha be, be.
Ben galaksi polisiyim.
Allah! Beni kandırırsın ha. Olamaz. İksirim işe yaramamış. Aa. E bırakacağım mı?
Hayır. Akşama kadar böyle duracağım.
Tamam, şu kameranın önünde oyna Emir. Gel buraya. Ah. Beni tut. Evet arkadaşlar. İksirim maalesef işe yaramamış. Evet, başarısız bir deney gerçekleştirdik. Aa, şu an beni yakaladı. Beni nereye götüreceksin?
Galaksiler arasındaki hapishaneye.
Olamaz, olamaz. Peki orada ne kadar kalacağım acaba?
Ceza işlerin üzere hayatın sonuna kadar.
Ne? Hayır.
Ellerine bağla. Heh, sana iyi olmuş hapishane.